Merhaba dostlar. Bugün bitarifbilezzet'te sizi gözlerinizi kapatıp Dubai'nin muhteşem lezzetlerine götürecek bir tatlıyla karşı karşıyayız. Dubai Cup tatlısı. Bu muazzam lezzet, yumuşacık kek zemini, içinde gizlenmiş enfes bir kremayla ve tabii ki üzerini süsleyen o eşsiz fıstık ezmesi ve çikolatanın buluşması. Hazırsanız şimdi bu tatlı yolculuğuna birlikte çıkalım. İlk olarak 3 adet yumurta ve bir tutam tuzu biraz çırpıyoruz. Daha sonra bir su bardağı toz şeker ilave ederek kabarana kadar çırpma işlemine devam ediyoruz. Yarım çay bardağı zeytinyağı ilave edip biraz karıştırdıktan sonra bir çay bardağı sütü ilave edip tekrar karıştırıyoruz. 2 dolu yemek kaşığı kakaoyu ilave edip karıştırıyoruz. 1,5 su bardağı un, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu yavaş yavaş ilave ederek karıştırıyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 25 dakika kadar pişiriyoruz. Kreması için 1 adet yumurta ve bir tutam tuzu uygun bir kaba alıp biraz çırptıktan sonra bir su bardağı toz şekeri ilave edip çırpma işlemine devam ediyoruz. 2,5 yemek kaşığı buğday nişastası, 2,5 yemek kaşığı unu ve daha sonra 5 su bardağı sütü yavaş yavaş ilave ederek çırpıyoruz. Ocağın en büyük gözünde yüksek ateşte sık sık karıştırarak göz göz olana kadar pişiriyoruz.
Kıvam alan kremamızın altını kapatıp bir paket vanilyayı kremaya ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Kremamız soğuduktan sonra yoğun kıvam alması için 3 dolu yemek kaşığı labne ekleyip karıştırıyoruz. 6 yemek kaşığı kavrulmuş kadayıfı uygun bir kaba alıp 5 yemek kaşığı fıstık ezmesiyle karıştırıyoruz. 120 gram kalıp sütlü çikolatayı benmari usulü eritiyoruz. Geçenlerde kalabalık bir misafir grubum olacaktı ve klasik tatlı tariflerinden biraz sıkılmıştım. Farklı ama çok da uğraştırmayan bir şey ararken karşıma Dubai Cup tatlısı çıktı. Malzemeler tanıdık, sunumu şık, yapımı da pratikti. Dedim ki, neden olmasın? Denedim, hazırladım, kuplara güzelce yerleştirdim, üzerini de özenle süsledim. Akşam misafirler geldiğinde ilk dikkat çeken şey tatlılar oldu. Herkes hem görüntüsüne hem tadına bayıldı. "Bu tarifi nereden buldun?" diye soranlar, fotoğraf çekenler bile oldu. İşte o gün anladım ki mutfakta bazen küçük bir dokunuş büyük bir etki yaratabiliyor. O günden beri bu tarif özel misafirlerimin vazgeçilmezi. Şimdi de sizinle paylaştım ki belki bir gün sizin sofralarınızda da aynı mutluluğu yaşatır. Ve işte Dubai esintili nefis tatlımız servise hazır. Gerek sunumuyla gerek lezzetiyle sofranıza şıklık katacak bu tarif. Umarım sizin de favorileriniz arasına girer. Eğer tarifi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Afiyet olsun.